Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Scary Teacher oynayacağız arkadaşlar. Hatırlarsanız üç dört bölüm kalmıştı arkadaşlar. Onu tamamlayacağız arkadaşlar. Arkadaşlar videomuza geçmeden önce like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Sizi seviyoruz arkadaşlar. En son burada kalmıştık. Arkadaşlar bu videodan sonra e, kardeşim Emir Asaf ile birlikte spor yapacağız. Hem YouTube, YouTube açacağız video çekip. Sizler de görün istedik. Şöyle gidelim. İlk başta arkadaşlar bir testere bulmamız lazım. Şu kiler dediğimiz yerde var. İşte arkadaşlar bu. Şimdi havuzun oraya gidiyoruz. Evet arkadaşlar, Scary Teacher girdi. Burayı keseceğiz. Scary Teacher zaten çıktı hemen. Şöyle bir bakalım. Gidiyor. Ve oturuyor.
Oh, ow, my head!
Kırıldı. Evet arkadaşlar, bu bölümde geçtik. Evet. Masa City diyorlar arkadaşlar genellikle. Şimdi ne yapacağız? Mutfaktan aslında bulabiliriz su. İlk baş oradan alalım. Su da yok mu ya? Bu yeşilmiş. Arkadaşlar buraya kilitliyor ama pencereden girebiliriz. Mumu sisi ne kadar akılsız. Şuraya bir girsin. Evet, şurada gördüğünüz gibi su. Bunun içini dolduracağız. Dolu mu ki bu ya? Bunun içi dolu ya arkadaşlar. Başka ne vardı? Bir de benzin vardı. Benzin de bulalım da. Benzin nerede arkadaşlar?
Bence benzin testerenin arkadaşlar önceki bölümde testere almıştık ya, belki oradadır. Oraya gidelim. İşte burada gördüm. Şimdi arkadaşlar ilk baş ateşi söndüreceğiz suyla. Sonra ateşi söndürdüğümüzde üstüne benzin dökeceğiz. Benzin döktükten sonra kaçacağız. Zaten masaüstü üşüdüğü için bunu yakacak ve bam patlayacak. Hemen kaçalım. Evet, işimiz burada bitti.
Hmm, that's strange. Why did the fire suddenly stop burning?
Arkadaşlar enerjimiz azalmıştı. Enerji aldık. Burayı da kapatalım. İşte arkadaşlar hem Scary Teacher yanıyor. Evet arkadaşlar. Şimdi ne yapacağız? Bakalım. İlk baş jeli bulalım. Jel nerede? Hiçbir fikrim yok.
Steamy steam, can't wait to be clean.
Her yere bakacağız. Şöyle bakalım. Şurada enerji içeceği varmış, onu alayım. Jelin arkadaşlar nerede olduğunu hiç bilmiyorum. Belki mutfakta olabilir arkadaşlar. Oraya bakalım. Şöyle bakalım. Burada da yok. Arkadaşlar nerede? Şu an nerede olduğunu bilmiyorum. Bakayım bir ya. Arkadaşlar gerçekten burada da yok. Şu aşağıya bakayım bir. Yukarı.
Burayı arayalım. Belki buradadır.
Oh, there's a competition going on. Well, of course I'm going to win. <laughs>
Arkadaşlar jeli bir bulabilsek. Ne zaman beni gördün?
Stay out of my house, you little brat!
Arkadaşlar şu an bulamadım yani, sinirim bozuldu. Evet. Nerede bu? Nerede? Yok ya. Şu an bulamadım.
I will make sure you'll never bother me again.
Gerçekten. Şöyle bir bakalım şuraya. Burada da yok. Arkadaşlar nerede olabilir bu yani? Jel sonuçta, bir de paramız yok. Baksanıza. Allah Allah, nerede olabilir ki bu jel? Bakalım şöyle bir. Gezelim. Of, sinirim bozuldu ya. Gerçekten. Yok.
I will hang you by your tail, you rat!
Arkadaşlar yakaladı. Zaten bulamamıştık jeli. Paramız da yetmiyor yani. Arkadaşlar alamıyoruz gördüğünüz gibi. Aşağı katlara baktım yok.
Steamy steam, can't wait to be clean.
Şöyle bakalım. Şöyle. Burada da yok ya. Nerede bu? Gerçekten çıldıracağım artık yani. Yok.
Bence yukarıda özel.
What are you doing in my house, you little brat?
Yok arkadaşlar, gerçekten bulamadım. Param da yetmiyor. Şu an. Arkadaşlar bu videonun da sonuna gelelim. Bulamadım. Yapacak bir şey yok. Ama arkadaşlar şuna bakayım ben. Arkadaşlar bunu çevirelim be. Keşke arkadaşlar para gelseydi. Bakalım bunu harcayalım paramızı. Bu ne? Şu an ilk defa şey yaptım ama. Arkadaşlar aslında jeli olsaydım öbürkü bölümleri de biliyordum. Ama bulamadım arkadaşlar. Param da yetseydi aslında jel alırdım, satın alırdım ama param da yetmedi. O yüzden alamadım. Bölümde geçemedim. Neyse arkadaşlar, bu videomuzda sona gelelim. Like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.